Arkadaşlar şimdi ikinci dereceden bir denklem sorusu. on yedinci soruda bir ikinci dereceden denklemdi. Burada ama karmaşık sayılarda yine bu sene e, Y G S konularının içerisinde beklenilen bir durum. bir bölü Z bir artı bir bölü Z iki soruluyor. Tabi bu denklemin ilk önce deltasını bulalım. Delta b kare eksi dört a c idi formülü biliyoruz. Delta eşittir b sayısı eksi ikinin karesi dört eksi dört a bir c iki. Ve işlemi yaptığımız zaman eksi dört yani sıfırdan küçük. O halde bu denklemin iki tane birbirinden farklı karmaşık kökü olduğunu bulduk ki soruda da zaten bu bahsedilmiş. Bu kökler biz x bir ve x iki olarak alalım bu kökleri. x bir iki eşittir eksi b, b sayısı eksi iki artı iki artı eksi kök içinde delta eksi dört bölü iki a, a da iki idi. İşlem yaptığımız zaman böldüğümüz zaman bir artı eksi iki i bölü i'den i olduğunu bulduk. Böylece denklemin birbirinden farklı iki kökü bir artı i ve bir eksi i. Peki bize verdiği ifadede bir bölü z bir ve bir bölü z ikinin bu olduğu bahsediliyorsa demek ki bunların çarpmaya göre terslerinin dördüncü kuvvetlerin toplamı isteniyor. Yani bir bölü bir artı i'nin dördüncü kuvveti artı bir bölü bir eksi i'nin dördüncü kuvveti isteniyor. Peki bunun eşleniği bir eksi i ve bunun eşleniği bir artı i yapıldığı zaman içerideki işlemi takip edelim arkadaşlar. bir eksi i bölü burası ne oldu? bir artı i kareden iki oldu. Tabi bu ifadenin dördüncü kuvveti alınırken karesinin karesini almak daha doğru olacaktır ve böylece işlem daha kolay yapılacaktır. Buradan da karesi alındığı zaman eksi iki i bölü dört. Tekrar onun karesi alındığı zaman da ne buluyoruz arkadaşlar? İ kareden eksi bir artı eksi bir bölü dört bulunur. Bu neydi? Birinci ifade için. İkinci ifade için de aynı işlem yapılırsa ki orada da i kare geleceği için o da eksi bir bölü dört. Böylece eksi bir bölü dört, eksi bir bölü dört daha toplandığı zaman eksi iki bölü dört olacak ki doğru cevabımız sadeleştiği zaman eksi bir bölü iki Adana şıkkı doğru olmuş oldu.